Sürüm kontrol sistemi nedir? Birden fazla kişi aynı proje, hatta aynı kod üzerinde çalışabilir ve bu değişiklikleri tek bir kod dosyasına entegre edebilirsiniz. Kodlar üzerinde yaptığınız değişiklikleri geri almak isterseniz değişiklik yapılmadan önce eski versiyonu sizin için saklar. Yazılan kodlar versiyon kontrol sistemi sunucusuna gönderilir ve daha sonra istenen versiyon indirilip üzerinde değişiklikler yapıldıktan sonra tekrar sunucuya gönderilebilir. Farklı gereksinimler için farklı dallar, yani branch sistemi oluşturup aynı anda birden fazla geliştirme yapabilir ve birçok kişiyle ve bu geliştirmeleri sonradan tek bir projede toplayabilirsiniz. İstenildiği takdirde herhangi bir dosyanın eski sürümünü indirebilir, yeni sürümü ile arasındaki farkları görebilirsiniz ve aynı zamanda eski sürümden kullanmak istediğiniz özellikleri veya eski sürümdeki değişiklikleri yapmak istiyorsunuz. Eski sürümü indirip değişiklikleri yaptıktan sonra tekrar o sürüme veya dilerseniz farklı bir sürüm açıp o sürüme gönderebilirsiniz Git ile. Sürüm kontrol sistemi yapısı ile. Git versiyon kontrol sistemi. Git fonksiyonel açıdan SVN'e benziyor ve kullanım açısından en az SVN kadar kolay. Sadece belirlediğiniz satırlarda işlem yapabilir ve aynı zamanda sadece işlemle ilgili satırları seçip bunlar üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Yani Git ile bir proje oluşturduk ve projemizi serverımıza attık, sunucumuza attık. Sunucumuzdan istediğimiz kod satırlarını çekebilir ve orada değişiklikler yaptıktan sonra tekrar sunucumuza yollayabiliriz. Birden fazla özellik ekleyerek dosyaları değiştirebiliriz. Git çok hızlıdır, oldukça hızlıdır. Çalışmalarınızı saklayabilirsiniz, değişikliklerinizi sunucuya atabilir ve dosyaları son versiyonuna güncelledikten sonra değişikliklerinizi tekrar geri alabilirsiniz. Lokal dallanma sağlar, yani local branching. Ekip arkadaşlarınızla beraber aynı projede çalışıyorsunuz ve ana dosyada çalışmak yerine, orijinal dosyada çalışmak yerine kendinize bir branch açıp ve bu branch'ta, bu dal üzerinde çalıştıktan sonra tekrar sunucuya atıp onaylandıktan sonra ana dosyaya gönderilir ve tekrar sunucuya gönderebilirsiniz. Branch sistemini ve branch kullanmayı eğitim setimizin ilerleyen videolarında detaylı olarak yer vereceğiz. Her şey lokal yapılır, her şey lokalde çalışılır. Kodlarımız lokalde çalışır ve dilersek canlı live olarak atabiliriz sunucuya.
İşlem yapmadan önce işlem yapacağınız alan üzerinde ön izleme yapmanızı sağlayan staging area ve index alanı oluşturabilirsiniz. Değişiklik yapan kişilerin değişikliklerini proje müdürünüze veya ekip liderinize, takım liderinize gösterebilir ve değişiklikleri dahil edip etmeyeceğini sorar. Yani sizin bir projeniz var ve o projede değişiklikler yaptınız, lokalinizde sunucuya attınız ve o sunucuda ekip liderinize veya proje müdürünüze yeni bir versiyon geldi veya yeni değişiklik geldi, ekleyeyim mi eklemeyeyim mi gibi sorular sorabiliyor. Ve son olarak da Git öğrenmenin, Github işbirliğiyle öğrenmenin öğrenmesi oldukça kolay ve hızlıdır. İlerleyen videolarımızda hem Github hem de Git ile detaylı çalışmaya başlayacağız.